Merhaba gençler, geldik dikdörtgen testinin üçüncüsüne. Şimdi burada ne vermiş bize? Demiş ki kardeşim A D E bir eşkenar üçgen. Hemen bütün kenarlara ne diyelim? Çift çizik diyelim. Hepsine çift çizik dedik. A G F E bir eşkenar dörtgen. Bir kenar çift çizikse bütün kenarlarının olmak zorunda çift çizik olacak. Bunu da yapıştırdık. Sonra eşkenar üçgense şaşıracaksın ama açılar kaçar derece? altmışar derece yapıştırdık. Peki dikdörtgenden doksandan geriye kaç kaldı? otuz kaldı. Eşkenar dörtgen ardışık paralel kenardan dolayı ardışık iki açının toplamı yüz seksen derece. Şu açıya ne derim? yüz elli derece mi derim? E, tamamı üç yüz altmış derece ise geriye ne kalır? Tabii ki yüz elli kalır. Aha da burada bir ikizkenar oluştu. Gördün. E, yüz elli ise yüz seksenden çıkarttım. Geriye otuz kaldı. İki eşit parçaya böleceğim. on beş, on beş olur. Peki kardeşim şu açı doksan derece ise paralellikten dolayı bu açının da doksan olduğunu söyler miyiz? E, geriye kalan açı da doksan olması için x'e kaç kalır? yetmiş beş kalır. Cevabımız Denizli çıkar. İkinci soruya bakarsak ikinci soruda ne demiş? D C A E'ye eşit demiş. D C uzunluğu A E uzunluğuna eşitmiş. Peki ben D C'nin A B eşit olduğunu biliyoruz dikdörtgenden. Sana ne çıktı burada? Bir ikizkenar üçgen. Peki Zorro kuralına göre, Z kuralına göre görüyorsun. otuz altı ise bu açının otuz altı olduğunu söyledik mi? Peki ikizkenar üçgense şu taban açıları nedir? Eşittir. yüz seksenden çıkarttım. yüz kırk dört. İki eşit parçaya böldüm. yetmiş iki, yetmiş iki. Sonra doksandan dolayı x'e kaç kaldı? on sekiz kaldı. Cevap Ceyhan çıkar. Üçüncü soru gayet basit bir soru arkadaşlar. Sen B C altı olduğu için şuradan E'den de bir dikme indirirsen eğer bunun da kaç olduğunu söyleyeceksin. Tabii ki altı olduğunu söyleyeceksin arkadaşlar. İndirdim dikme. Burası da altı. E bize de A B E, A B E yani bu üçgenin alanını soruyor. Taban kaç? on. Yüksekliği kaç bulduk? altı. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden kaç çıkar? otuz çıkar arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Denizli olur.
Dördüncü soruda ne vermiş bize? İşte altıyı, yediyi vermiş, dokuzu vermiş. Aha da şurada bir açıortay var. Peki dikdörtgenden dolayı bu açının doksan olduğunu biliyoruz. Oysa açıortay kuralı, hiçbir şey bilmiyorsam bunu bildirim. Kollara çizilen dikmeler ne olmak zorunda? Eşit. Ayırdıkları parçalar ne olmak zorunda? Eşit. Peki artık benim A B kaç çıktı? A B on beş oldu. Bize alan soruyor. Bir on beş, bir kenarda yedi olduğuna göre on beş çarpı yediden cevap kaç çıkar? yüz beş çıkar. Yani Edirne'dir arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda bize A F, A F neresi? Şurası A, B F, B F neresi? Buranın iki A olduğunu söylemiş. Peki ben geldim dedim ki A'ya ne diyelim? iki S gelsin diyelim. Tam çıksın diye. Oysa iki A'ya ne gelir? dört S gelir. Hatırlarsanız eğer paralel kenarda şöyle bir özelliğimiz vardı. Şöyle bir paralel kenar çizersek, şöyle kabaca çizelim. Basit ama önemli bir özellik. Taban paralel kenarın tabanıyla aynı. Karşı paralellikten bir nokta alıp üçgen oluşturursan eğer, pardon, hatlar karıştı gençler, hemen düzeltiyoruz. Üçgen oluşturursan eğer, burada oluşan bu üçgenin alanı tüm alanın yarısıydı. Veya şunu diyorduk, şu dışarıda oluşan üçgenlerin alanlar toplamı şu içerideki üçgenin alanına eşitti. Paralel kenarın alan özelliğiydi. Öyleyse ben burada derim ki şu dışarıda oluşan şu üçgenlerin alanı, sonuçta dikdörtgen de bir paralel kenardır, İçerideki alana eşit olacak. Yani şu içerideki alan kaç S olacak? altı S. Peki tabanlar eşitse alanlar da eşit olmak zorunda değil mi? Öyleyse her bir alan üç S, üç S mi olmak zorunda? Tüm alanda kaç S olacak? Tabii ki on iki S olacak. Peki bize tüm alanı kaç vermiş? on iki S'e kaç demiş? kırk sekiz. Böldüm on ikiye. S kaç çıktı? dört. Bize ne soruyor? Taralı alanlar toplam, pardon, boyalı alanlar toplamını soruyor. E, bu alan iki S. Bu alanda üç S olduğuna göre boyalı alanlar toplamı kaç S olacak? beş S olacak. S de buradan dörde eşit olduğuna göre bir çarparsan kaç yapacak? yirmi yapacak. Cevabımız Ceyhan çıkar. Altıncı soruya bakıyoruz. Altıncı soruda da bir katlama sorusu. Ne yapmışsın kardeşim? E B boyunca katlamışsın. C noktası F noktasına gelmiş. Katlama sorularında kural neydi? Üst üste gelen kenarlar Üst üste gelen kenarlar, üst üste gelen açılar, sonuçta dikdörtgenden bu açı doksan derece ise F'nin üzerine gelmiş doksan derece. Üst üste gelen açılar şu açıların eşit olduğunu, üst üste gelen açılar şu açıların eşit olduğunu söylüyoruz. Hatta katlanıp açılan şekil bir deltoid e, dörtgense bu dörtgen her zaman ne oluyordu? Deltoid. Peki elli derece ise geriye kırk kalacağı için açı ortaydan yirmi yirmi mi diyeceğiz? Peki yirmi doksan ise bu açı kaç derece? yetmiş. Açı ortaydan burası da yetmiş. yüz seksen dereceden dolayı yetmiş yetmiş yüz kırk. X'e kaç kalacak? kırk kalacak. Bize ne soruyor? X bölü Y oranını. Ben X'i kırk buldum. Y'yi de gördüğün gibi yirmi buldum. Oranlarsan herhalde iki çıkar. Değil mi? Cevapta ne çıkar? Denizli çıkar arkadaşlar. yedinci soruya bakarsak ne vermiş bize? iki, on vermiş. Eşitlik var. Alan soruyor. Şimdi ben dikdörtgende paralel kenarda olduğu gibi köşegeni çizdiğimiz zaman alan ne yapıyordu? İki eş parçaya mı bölüyordu? Peki kardeşim şu alan hangi alan? Şu alan. Bak şurayı tarayalım. Şu alanı bulmak için şu alan ve güzelce taradık arkadaşlar. Bu alan ne eşittir? Taban çarpı yükseklik bölü iki olacak. Ama şunu görmeni istiyorum. Bak bu üçgende şurası benim tabanım. Kaç birim? on birim. Peki bu tabanın köşesi neresi? B, değil mi? B'den direkt inmemiş ama uzantısına bir dik indirmiş. O da kaç birim? iki birim. Alanda anlatmıştık. Yükseklik nedir? Köşeden tabana veya uzantısına indirilen dikmedir arkadaşlar. Öyleyse bu taban yüksekliği kaç olacak? iki olacak. Hadi gel bu alanı S dersem, bu S dediğimiz alan ne eşittir öyleyse? Tabanımız on, yüksekliğimiz iki ise alan formülünden taban çarpı yükseklik bölü ikiden kaç çıkacak? on çıkacak. Artık bunu bulduktan sonra gerisi çok basit arkadaşlar. Bu S dediğimiz alana on dediğimiz zaman tabanlar eşitse alanlar da eşit olacak. Buraya da ne diyeceğim? on diyeceğim arkadaşlar. Peki köşegen alan iki eş parçaya bölmüyor muydu? Yarısı yirmi ise diğer yarısı da ne olacak? yirmi olacak. Tüm alan kaç yapar öyleyse? kırk yapar arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. sekizinci soru ne vermiş bize? A L. A L neresi? Şuraya A dersem B L. B L neresi? Şurası iki A oluyormuş. Az önceki gibi ne diyelim? Köşegen alanı iki eş parçaya bölüyor diyelim mi? Diyelim, köşegeni çizdik. Alanı iki eş parçaya bölecek. Öyleyse tam çıksın diye A'ya iki S dersem iki A'ya dört S mi gelecek?
Yarısı kaç S oldu? altı S oldu arkadaşlar. Diğer yarısı da ne olmak zorunda? altı S mi olacak? Ama tabanlar eşit olduğu için alanlar da eşit olarak paylaşacak. Her bir alan üç S, üç S mi olmak zorunda? Şimdi artık ne vermiş, ne soruyor bize? A, L, C, K. Yani neresi arkadaş? Şu alan kaç S bulduk? beş S. Tüm alan ne eşittir? altı, altı, on iki S tabi. S'ler yol alırsa cevabımız kaç çıkar? beş bölü on iki. Yani Bursa çıktı arkadaşlar. dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. dokuzuncu soruda ne vermiş bize? Eşitlikler vermiş. Evet, bu kenarlar birbirine eşitse neye benziyor sizce? Kenar ortaya benziyor mu? Benziyor değil mi? Haydi öyleyse bunu üçgene tamamlayalım. A C'yi birleştirdim. Köşegeni çizdim. Alanı iki eş parçaya da böldüm. Bunu da unutma. Buradaki E C kenar ortay oldu. Buradaki A F kenar ortay oldu. Kenar ortayın kesiştiği K noktası çaktırmıyor ama ağırlık merkezi. Hangi üçgenin? A B C. A B C üçgeninin ne oldu? Ağırlık merkezi oldu. Peki ağır, ağırlık merkezi ise köşeden ve K'dan geçen diğer doğrunun da artık kenar ortay olduğunu söyleriz ve kenar ortaylar alanı kaç eşit parçaya bölüyordu? altı eşit parçaya mı bölüyordu? S S S dersem altı S. E, köşegen de alanı iki eşit parçaya bölüyordu. altı S ise diğer alanda altı S olacak. Yani tüm alan kaç S oldu? on iki S oldu arkadaşlar. Peki tüm alan nedir? Dikdörtgenin alanı dik kenarlar çarpımı mıydı? altı çarpı on iki idi. Şu on ikiler yol alsın ve S'in kaç olduğunu söyleyelim. altı olduğunu söyleyelim. Peki benden istenen taralı alan kaç S? Kaç S tahmin et bakayım. Bayağı bir zorlanacaksın. Tabii ki iki S. S altı ise iki S'i tahmin et. Bunda da zorlandın değil mi? on iki yapar arkadaşlar. Cevap Bursa'dır. onuncu soruya bakıyoruz arkadaşlar. onuncu soruda kardeşim buradaki D E C üçgenini gördün. D E C üçgenine göre kenarların tam orta noktalarını birleştiren doğruya ne diyorduk? Orta taban. Neydi kural? Tabana paralel ve tabanın yarısı mıydı? Peki bu elimizde. Sonra hatırlarsanız eğer bir üçgende, bir üçgende şöyle bir üçgenimizi çizelim mükemmel bir şekilde. Kenarları eşit parçalayan doğrular varsa, yani bu parçalar eşit, Ve diğer parçalarda eşitse eğer alanlar nasıl iniyordu hatırladık mı? S, üç S, beş S, yedi S kaç bölme varsa tek sayı olarak inmiyor muydu? Oysa gel burada onu kullanırsak şu alanı S dersem burası ne olmak zorunda ölse üç S mi olmak zorunda? Evet, az önce verdiğimiz özellik taban paralel kenarın tabanı ile aynı. Bak D C taban aynı. Karşı paralellikten bir nokta seçip bir üçgen oluşturdum. Bu üçgenin alanı tüm alanın yarısı değil mi? Peki bu üçgenin alanı kaç? dört S. Oysa tüm alan kaç S olacak? Tabii ki sekiz S olacak. Tüm alanı kaç vermiş bize? sekiz S dedik. altmış dört vermiş. S buradan kaç çıkar? sekiz çıkar tabii. Peki benden istenen neydi? Üçgenin alanı D K L. D K L yani şu üçgenin alanı. Değil mi? Bu üçgenin alanında zaten biz ne demişiz? S demişiz. Onda kaç bulduk? sekiz bulduk. Cevap Ceyhan'dır. on birinci soruya geldik arkadaşlar. Bize ne soruyor? Şu ortadaki taralı alanı soruyor. Peki dört birimse buranda dört olduğunu söyleriz. Peki sekiz birimse buranın sekiz olduğunu söyleriz. Şimdi burada dik üçgenler var, görüyorsun. üç tane dik üçgen. Ben diyorum ki tüm alandan bu üçgenlerin alanı çıkartırsak benden istenen alanı buluruz. Yani D E F üçgenin alanını buluruz. Yapalım haydi dediğimizi. Tüm alan dikdörtgenin alanı, dik kenarlar çarpımı. O da nedir? sekiz çarpı dört. Eksi diyorum, üçgenlerin alanlarını bulacağım. Bu dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımı yarısı. Yani altı çarpı dört bölü iki artı bu dik üçgenin alanı yine dik kenarlar çarpımı yarısı iki çarpı iki bölü iki artı bu dik üçgenin alanı yine dik kenarlar çarpımı yarısı sekiz çarpı iki bölü iki. Haydi bulalım bakayım. Şuranın otuz iki olduğunu gördün. Eksi yirmi dört bölü ikiden on iki, dört bölü ikiden iki, sekiz kere iki on altı bölü ikiden sekiz. Topla gel şurayı, yirmi iki yapar. otuz ikiden de yirmi iki çıkartırsan cevabın kaç çıkar? on yapar. Cevap Bursa'dır. on ikinci soru ve bu testin son sorusu arkadaşlar. Bize ne vermiş? A D uzunluğu üç demiş. A D üçü yapıştırdım.
Ne güzel yazdım ama üçü de. Mutasyona uğramış gibi. üç. A D iki üssü yediymiş. A D iki üssü neresi? Şurası kaç birimmiş? yediymiş. Peki bunları çevirdiğin zaman e, dikdörtgenler değişiyor mu? Hayır. Bunun kısa kenarı üç ise, pardon uzun kenarı. Bunun da uzun kenarı kaç olacak? üç birim olacak. Ve bunların kısa kenarları aynı olmak zorunda değil mi? Eşit. yedi ise üç gitti, dört kaldı. Mesela bunların kısa kenarları kaçar birim olacak? İkişer birim olacak. Peki bize ne soruyor? A ile B üssü arasında, B üssü arasındaki uzaklık. A ile B üssü arasındaki uzaklık. Şu uzaklığı. Mesela ben şuradaki şu dik üçgeni göreceğim. Bir kenara beş birim zaten bunu görüyoruz. üç, iki daha beş. Peki diğer kenara bakalım. Uzun kenara kaç birim? üç birim demiştik. Şu A B üssüne de x dersem gel burada bir Pisagor yapalım. Nerede? Şurada yapalım. X kare eşittir beşin karesi yirmi beş. üçün karesi de dokuz. Topla gel otuz dört. <clears throat> Pardon gençler. X kaç yapar? Tabii ki kök otuz dört yapar. Cevabımız ne çıkar? Adana çıkar. Evet gençler, bu testi de bitirdik. Diğer testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.